Şevkettin Kıllı'yla görüşecektim.
Göçme be ama kudum kapatacak.
Pezevenk Şevkettin.
He?
Nasıl yanlış numara ya?
Ya.
Ne olduğunu biliyorum. Ver onu telefona.
Vermiyor. Vermiyor ama kudum kap.
Kardeşim bırak şimdi dalga geçme benimle. Oradadır biliyorum.
Anasını sikim böyle. Alo.
Yine iyice bir etrafına bak ya. Tuvalete falan gitmiştir.
Kavana sıçayım ama kudum kap.
Üf, kardeşim dalga mı geçiyorsun sen benimle? Biliyorum orada olduğunu.
Dalga. Kim, al, kim aldığını sen bilin.
Sen laftan anlamıyor musun? Sen tat kafalı mısın?
Sen bil.
Öküz müsün sen kardeşim?
Ananı sikeyim seni.
Laftan anlamıyor musun lan sen? Gelirsen bacaklarını ayırırım uyuz.
Ben de amına korun diye.
Tamam. Bacaklarım ayrı diyor.
Bacaktan ayır.
Şevkettin Kıllı'yı ver lan bana.
Yapayım.
Çocuğuna söyle gelsin piçlerini alsın.
Ananı sikeyim onu.
Öyle bizi.
Alo.
Ne diyorum orospu diye.
Lan erkek değil misiniz? Hepiniz aynı boksunuz. İbneler.
Ana.
Sensin içine. Anasını sikeyim.
Yoksa sen de o şerefsizle beraber mi?
Alo.
Amına kodum karısı da kapatı mı?
Amına kodum kapatı. Amına yengesini kodum kapatı.
Ne diyor lan?
Tam orospu lan o.
Ha?